Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz Kral Arms 25 kalibre, yani 6.35 havalı tüfeğimiz. Yalnız havalı tüfek deyince baloncu tüfekleriyle eskiden, eski bizim eski tek saçmalarımıza karıştırmayın. Bu çok güçlü bir tüfek. Şimdi gücünü atıştan sonra göreceksiniz. Evet arkadaşlar. Bakın. Şu anda kamerada görüyorsunuz bu girişi. Başka yerlere atmışız. Şuralarda da var. Bazıları bayağı delme kıvamına gelmiş. Bazıları tam delmemiş. Evet, şu attığımız saçmaya göre de fark ediyor tabii ki. Saçma kalitesi. Bakın. Bunu delip geçmiş, parçalamış ve arkaya girmiş. Yani şu kalınlıkta tahtayı görüyorsunuz. Bu kalınlıkta tahtayı delip arkasını parçalayıp çıkıyor. Yani gücünü siz hesap edin. Yani bizim ülkemizde yasak bununla av yapmak ama Avrupa'da bununla adamlar, inanın şu tüfek deviremeyeceği hiçbir hayvan yok yani. Ona göre yani şu an gücünü görüyorsunuz işte. Ama avı yasak maalesef. Evet, almak isteyenler böyle bir fikir olsun diye bunu çektim arkadaşlar. Kral Arms marka çok güçlü. Yani attığı mermiyi de şu anda, gel buraya şu mermileri görelim. Görünüyor mu? Bakın arkadaşlar, bu 6.35 tabanca mermisiyle aynı kalibrededir. 48 grain bu. Bunun daha büyükleri de var aslında gramaj olarak. Bu 48 grain olan 25 kalibre 20, 48 grain. Yani şunun büyüklüğünü ve tahtada verdiği tahribatı görüyorsunuz. Bununla yani bir dağ keçisini bile indirebilirsiniz uygun yerine vurursanız tabii ki. Ama avı yasak. Maalesef Türkiye'de avlamak yasak. Bu tüfeklerin avı yasak yani. Sadece böyle atış amaçlı kullanabilirsiniz.